Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün İstanbul'a gidiyoruz Kastamonu'dan. Otobüste göstereyim. Gördüğünüz gibi bu otobüse bineceğiz, metro. beş yüz kilometre var. beş yüz civarı. Size otobüsün içini de ve ara ara tesislere geldiğimizde göstereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geldik, gördünüz siz de. İstanbul'a geldik diye üzüldüm aslında. Kastamonu daha güzeldi İstanbul'dan. Bana göre İstanbul daha güzel bence. Yani <clears throat> insan üzülüyor yani. Ağladım gibi gözüküyorum ama ağlamadım aslında. Biraz boğazım şey olmuş. Tesise falan gidecektik de ben uyumuştum. Gidemedik. Onları e, bir de ben aslında videoyu falan edit, editleyecektim. Ee, ana resmini falan, kapak resmini editleyecektim. Uykum olduğu için hiçbirini yapamadım. Ara ara video çekecektim tesislerin orada. Onları da yapamadım çünkü acayip uykum vardı. Maalesef ki. Ee, böyleydi arkadaşlar yolculuk. Ara ara çektim e, otobüsün içinde.
Ee, öyleydi işte. Yani Kastamonu çok güzeldi. Şimdi tabii insan üzülüyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ee, bu videonun sonuna gelelim. Kısa oldu ama olsun. Herkese iyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.